Herkese merhaba, ben Ayça, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı ve çok da kurtarıcı bir tarif olan yeşil mercimek yemeğini yapıyoruz. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. İşi önce mercimeği haşlayarak başlıyoruz. Bir su bardağından şöyle bir parmak kadar eksik mercimeği tencereye döküyorum. Üzerine su ekliyorum. Altını yüksek ateşe açtım. Kapağını da kapattım. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra bir on beş dakika kadar bu şekilde pişireceğim. Evet, mercimeğimi on dakika kadar haşladım. Şimdi süzeceğim. Tekrar bir sudan geçireceğim. Ondan sonra da yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Tencereme bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Altını açıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyince içerisine bir tane doğradığım soğanı ilave edeceğim. Evet, yağ eridi. Şimdi içerisine doğradığım bir tane soğanı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Orta ateşte soğanlarımı biraz kavurmaya bırakacağım. Soğanlarımı biraz kavurdum. Şimdi içerisine artık salçayı ekleyebilirim. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu da domates salçası ekliyorum. İsterseniz biber salçası yerine sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. O zaman bir yemek kaşığı domates salçası yeterli olacak. Şöyle salçayı da birazcık kavuruyorum. Gerçekten çok kurtarıcı bir tarif, e, mercimek yemeği. Üstelik çok da sağlıklı. Salça kavrulurken içerisine şöyle bir diş büyük diş sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsak bu yemeğe çok yakışıyor. O yüzden mutlaka siz de rendeleyin.
Sarımsağımı da rendeledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Acı sevmezseniz pul biber eklemeyebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Şöyle biraz tuzunu ekliyorum. Tuz az gelirse daha sonra yeniden ekleyeceğim. Şöyle altını iyice kıstım. Şimdi içine haşlayıp süzdüğüm mercimekleri ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ben içine bir kahve fincanı kadar e, kesme atacağım, hamur. İsterseniz siz erişte de kullanabilirsiniz ya da istemezseniz hiç dökmeyebilirsiniz. Sadece mercimek de yapabilirsiniz. Ama ben yakıştırıyorum kesme hamuru içerisine. O yüzden her seferinde mutlaka ekliyorum. Evet, şimdi artık suyunu ilave edebiliriz. Birazcık sulu yapacağım. Çünkü hafif çorba kıvamında olmasını istiyorum. Tam değil ama e, hafif sulu olmasını istiyorum. O yüzden suyunu fazla ekleyeceğim. Siz isterseniz suyunu daha az da ekleyebilirsiniz. Pişerken suyu az gelirse eğer, pişerken yine su ilavesi de yapabilirsiniz. Şöyle kenarları toplayalım. Bir karıştıralım. Kapağını kapatıyorum ve orta ateşte yemeği pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Yaklaşık bir saat kadar pişirdim. Çok da lezzetli oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca videolarımı etrafınızda, tanıdıklarınızla paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.